Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Construction Simulator'da şehir plajına devam ediyoruz. Hemen bir e, şuradan araçları bir çıkaralım. Sesim iyi geliyor mu? Bakın. İyiyse tamam. Bu sefer de man kullanalım. Man ve bu. Oyun efsane zaten arkadaşlar. Oyuna hiçbir şey lafımız yok. Oyun efsane. Oyunun sesini de ayarladım. Artık bir şey olmaz. Kenworth'tan bir bölüm daha büyük bu. Ama bunda da bir sıkıntı var. Araçtan binmeden çalışmıyor. Söyledim ilk önceden acaba. Söyleyeceğim de. Almost. Ayrıca mıydı her zaman diyor. Baksana. Almost ayrıcaydı herhalde. Biliyorum ya, onu çok zor bulacağım. Almost. Always her zaman demek zaten. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için bu videoları hazırlıyoruz. Kullan olarak. Kanalımızı büyütün lütfen artık. Geçen seneden beri çalışıyorum kanal büyüsün diye, büyümüyor. Bu vinç de kurabilirim aslında ama şöyle daha güzel. Yani. Boşver. Zaten da zar zor şey yapıyorum, video yüklüyorum. Sil.
Şey lazım ya. Şu keyleri almam için. YouTube kanalı azıcık daha iyileşse daha iyi olur. Bu haliyle de alırım. Sıkıntı olmaz da D L C yok şu an açıkçası. Oyun da gönderiyor. Her şeyi gönderiyorlar. Sadece sezon biletini gönderemeyiz diyorlar ama kimseye göndermiyorlar sezon biletiyle. Kozmetik paketlerini. Yemin ederim. Diyorlar ki yayıncılara gönderemeyiz diyorlar. O kozmetik paketiyle şey. Ama bende var zaten hepsi şu an. Eğer tekli olarak çıkarsa keyleri isteyeceğim. Yok. Şey olarak çıkarsa direkt şey yapacağım. Ee, sezon bileti olarak çıkarsa babama söyleyeceğim, babam alacak. Yapımcılar bir tane key gönderdi bana şu an. Okey de şey oldu zaten. Ee, arkadaşa gönderdim. Şöyle kurabilirim. Ha, diğeri arka tarafa çıkmıyor. Şöyle bir geri gelelim. Heh. Acayip vurmayak da. Heh. Senin ödevin bitti mi? Söyle kafa oynayalım. Ben de oynamayı istiyorum. Ha, tava basıp şey yapınca oluyormuş. İlla açılmaya gerek yokmuş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. beş yüz abone olmamıza çok çok az kaldı. Kabinden de böyle gözüküyor yani. Bildiğiniz manya, orijinal lisans. Şöyle güzel. Oyun keylerinin çekilişini yapmamı istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de biraz az izleniyorsunuz ben. Şey yapmıyorum. Eminim farklı inşaatlar yapınca daha fazla izleneceğizdir. Şimdi şehir plajını kimse izlemek istemiyor ama benim yapmam lazım. Çünkü seri olarak gidiyorum. Evet, şimdi ahşap paleti falan alacakmışız. Hemen hepsini almaya gidelim. Bu çıkhaneye bir gidelim.
Sakızım kalsın. Şuradan hemen alalım. Ahşap paleti ve kiriş alacakmışız bir de. Bu işten sonra ne işimiz varmış hemen bakalım. Ha, herhalde halk meydanıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, halk meydanıyla köprü kalmış. Arkadaşlar lütfen izleyin ya. O kadar sizin için uğraşıp emek veriyorum bunu çekmek için. beş yüz abone olmamız lazım bir an önce. Cargo Hold'dan bahsedeyim biraz. Cargo Hold iyice geliştiriliyor. Havalimanları, köprüler, her şey geldi. Cargo Hold'un çıkış tarihi belli değil ama efsane bir oyun olacağı söyleniyor. Yani bir dümdüz yapayım ondan sonra devam edelim. E T S'yi eziyor zaten. E T S onun yanında kalamayacak. Ve ben de size dediğim gibi E T S üç geliyor. E T S üç geliyor. Çıktığında lanet göreceksiniz arkadaşlar. Ben bu oyuna da demiştim iki bin yirmi üçte geliyor diye. Geliyordu yani, bu oyun vardı. Ve şey oldu. iki bin yirmi ikide geldi. Geldiğini biliyordum çünkü. Peki ahşap paleti üç tane, kiriş iki tane. Palet üç, kiriş iki. Şantiye. Benim akıncı, e, YouTube'dan para kazanmayı bir an önce artık aktifleştirmem lazım. Hiçbir şey gözükmüyor var ya, güneş vuruyor ya. Biraz ileri alalım. Bu işte bittikten sonra bir sonraki işi yarın çekerim. Ya da bugün de çekebilirim. Bakacağız. Ne kadar kalmış? Hafif yapı. Duvar inşaatı var. Yalıtım falan. Tamam.
Arkadaşlar bir de şu oyuna durmadan mobil oyun deyip duruyoruz. Bu mobil olsa otuz F P S almayız. Bunu bir aklınızdan çıkarın. Bu oyun mobil değil. Bu tamamıyla P C için yapılmış bir oyun. Mobil değil yani. Mobil zaten senelerce yapıldı. Şey oldu. Mobil yapmazlar otuz F P S. Mobil yapılmaz. Değil mi? iki üç tane şey var. Ee, mobil oyun var. Telefonda. Ondan yapmazlar zaten. Ben olsam hiç yapmam zaten. Dedim ki yok yeter yani. Oyun firmasının da bir şeyi var yani. üç tane oyun var. Adam şey yapmayacak, yine dördüncü oyun çıkaracak ama yani. En dokuz yıl sonra belki yeni oyun. dokuz yıl. En geç dokuz yıl. Bu iki ile üç bitmeden kimse şey yapmaz zaten. Asla e, olmaz arkadaşlar. Evet.
Ne diyor?
İyi zannederim sen ne yapıyorsun? Şöyle yapalım. Hoppala. Bunu da koyduğumuz zaman bitiyor. Evet, geri alalım. on dakika olmuş. Yok. Tır yanaştırmayı yapamıyorum ben. Sıfırlayayım. Çünkü olmayacak. Ha. Plaj yapıyoruz şimdi yani. Ee, şeyler tanıdıklar için. Sesler mesler zaten efsane. Bu böyle ses mobilde çıkar. Emin olun ona, böyle sesler mobilde çıkar. Bu P C oyunu. P C bu. Mobile de gelmeyecek. Çıkış tarihini söylemiştim zaten bir önceki. iki bin yirmi sekiz mi yirmi beş mi öyle bir şey.
Niye öyle oluyor? Evet, şöyle yapacağız. Tamamdır. Bunları koyacağız. Ben bundan sonra işi biliyorum. Şey olacak. Ee, tahtaları yerleştireceğiz. Böyle parkeler, şeyler falan yok. Onları yerleştireceğiz. Yeni D L C'ler hakkında da bir bilgi yok maalesef. Sezon bileti bir tekli mi çıkacak? Hiçbir bilgi yok. Ama bence bana tahminim bu sefer şey olacak. Sezon bileti olmayacak. Şaşırtın beni yapmışlar. Evet arkadaşlar, bunları bir depolayalım hemen. Oyun bitme noktasına geldi artık. Renk değiştirme özelliği var zaten. Hepsini biliyorsunuz. Her renk yapabiliyorsunuz kamyonları. Tamamdır. Şu anlık böyle. Şimdi böyle. Neyse ben sizi daha fazla tutmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şu araçları da çıkarayım. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.